Merhaba dostlar. Ceviz ağaçlarımızın şu anki halini sizlerle paylaşmak istiyorum. Şu anda 28 Mayıs 2021 tarihindeyiz. En son bu ağaçlarımızı Aralık'ın 22'sinde dikmiştik 2020 yılında. Gelişim aşamalarını görüyorsunuz. Hepsi gayet güzel bir şekilde sürgünlerini vermiş. Sonbahara doğru liderlerini bırakacağız. Ona göre budamalarını yapacağız. Ve ona göre bakımlarını da gerçekleştireceğiz. Bütün ağaçlarımıza damlama sulama sistemi yapacağız. Onların da videosunu sizinle paylaşacağım. Şöyle ceviz ağaçlarımızın hepsi de maşallah tutmuş. Gördüğünüz gibi. Bir genel gösterdiğim zaman görünüyorum bilmiyorum ama şu şekilde şu diğer sıradan da yine birkaç tane ağacımızı yakın plan göstereyim size. Bakın gayet güzel bir şekilde gelişimini tamamlamış, sürgünlerini vermiş. Evet. Tutmayan ağacımız bir iki tane var. Yani onlar da tutmuş fakat böyle çok sürgünleri çok ufak. Onlar daha aşağıda bahçenin. Bakın gayet güzel bir şekilde verimini tamamlamış. Tabi bahçemizi komple yine otlar basmış. Şimdi traktörümüz gelecek. Ot biçme makinesiyle otlarımız biçilecek. Daha sonra da damlama sulama sistemi yapacağız. Onların hepsini tek tek videolarını sizinle paylaşacağım. Bakın otların tarlamızdaki boyuna bakın. Aşağı yukarı yarım metre 50 santim 60 santim civarında ot var. Bütün tarlamız En son videomuzda beş parmak otu diye adlandırdığımız sarı çiçeklerden vardı. Onlardan hiç kalmamış. Papatya çiçekleri var böyle ara ara, çok güzel tarlamızda. Ama bu otların hepsini biçtireceğiz. Şimdi traktörü bekliyorum. Arkasında biçme aletiyle gelecek. Komple burayı biçeceğiz. Bakın buradaki ceviz sıramıza. Ve güzel bir cuma sabahından sizlere bu görüntüleri paylaşıyorum. Muhteşem bir doğa ile sizleri baş başa bırakıyorum. Videonun devamı gelecek dostlar. Şimdilik görüşmek üzere.